Evet, Euroleague Gurmeleri serimizin hepiniz on yedinci bölümüne hoş geldiniz. Euroleague'in de on dokuzuncu haftasındayız bu hafta itibariyle. Yine program partnerim sevgili dostum Mert bana eşlik edecek Basketbol Sanatı YouTube kanalından sizler için seçtiğimiz maçları Cuma Bülteni özelinde değerlendireceğiz. Tabii farklı, e, liglere de bir önceki yayınımızda olduğu gibi farklı organizasyonlara ve liglere de giriş yaptık. Euro Cup'tan bir tane karşılaşmamız var. İspanya A C B'den ve Almanya Ligi'nden de birer mücadelemiz olacak Euroleague bülteninin yanında. E, altı tane toplam karşılaşmamız var. Üçer tane mücadelemiz var. Sizler için dediğim gibi değerlendireceğiz. Aralarından sizlerin de, e, analizleri örtüşen mücadelelerimizi dilerseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar diyelim. Mert'e ben sözü bırakayım. Abi hoş geldin, selamlar. Nasılsın, ne var ne yok? Yeni yılı bayağı bir sağlam kutlamışsın duyduğuma göre.
Mutlu yıllar diyelim. Evet, eee, güzel bir kutlama oldu. Mutlu yıllar herkese. Umarım herkesin yeni yılı iki bin yirmi altısı sağlıklı, mutlu, huzurlu geçer. Eee, kişisel olarak, bireysel olarak da toplumsal olarak da sorunlardan kurtulduğumuz, eee, iyi böyle güzel yarınlara, eee, yeni ufaklara, ufuklara yelken açtığımız bir yıl olsun inşallah diyelim.
İnşallah.
Eee, izleyen tabii dostlarımıza da çok ufak bir hatırlatma. Futboldan başka spor dalları da var. İşte bugün de yine göreceğiniz gibi efendim basketbolda bir spor dalı. Hoş geldiniz yayına.
Valla yıl değişmiş ama senin huyun değişmemiş. Hemen böyle bir hafif futbol serisine lafı çarparak bir giriş yapayım dedin ama.
Hayır canım, futbol devre arasına girdi ya, o yüzden dedim.
Ha, ya basketbolun da bu arada ülkedeki akıbeti çok şeyde çok parlak değil yani. Voleyboldaki tabii özellikle kadın voleyboldaki başarılar biraz o iki sporda reyting anlamında birbirine yaklaştırdı. Hatta Z kuşağı diye tabir ettiğimiz genç arkadaşlarımız biraz daha özellikle kadın, e, kitlesi biraz daha voleybola kaymış durumda. O da çok net.
Ya öyle de daha bu sene canım Eurobasket'te finale çıktık daha. Dur yani.
İşte o, ya onun tabii meyvelerini alması biliyorsun birkaç yıl sürüyor. Hani orada işte Alperen'i vesaire görüp, e, çocuklarına örnek alması falan o bir süreç. Hani o nasıl voleybolda geçtiğimiz yıllardaki başarı geldiyse, e, bakalım ama umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Yeni yıl demişken, e, yılbaşı kampanyası, yeni yıl kampanyası daha doğrusu yapmıştık. Son kez bir ekrana vereceğiz onu da. E, yani bu yayınla beraber bize ulaşırsanız da geçerli olacağını söyleyelim. Ama artık bu yayınla beraber, bu yayına kadar, e, bu yayından sonra, e, dediğim gibi onu da, e, tekrar farklı kampanya, yıl içerisinde farklı kampanyalarımız olacak.
Çok teveccüh gösterildi sağ olsunlar. Bayağı talep des-, destek oldu.
Evet, iki bin yirmi altı demiştik yılbaşı kampanyamız. üç tane, e, seçenek görüyorsunuz. Bir aylık katılmanız halinde. Tabii bu kampanyamızdan faydalanmak için gerek şart sevgili dostlar hatırlatıyoruz. Her ikimizin de gruplarına, yani hem Adamın Gol Diyor T V hem Basketbol Sanatı gruplarına dahil olmak. E, bir aylık katılırsanız yüzde onluk bir indirimimiz var gruplarımıza. İki aylık katılırsanız yüzde yirmi, üç aylık katılırsanız da yüzde otuzluk ki çok ciddi bir, e, indirime tekabül ediyor. Yani çok ciddi bir rakam cebinize kalmış oluyor. E, bizden gruplarımıza ulaşarak, yani gruplarımız hakkında bilgi almak için bize ulaşarak E, bize nasıl ulaşacağınızı hatırlatalım. Hem Telegram hem Instagram iletişim adreslerimiz bulunuyor. Gerek, e, videomuzun açıklamalar kısmında gerek de sabitlenmiş ilk yorumda e, bunları bulabileceğinizi tekrar, e, söyleyelim. Son kez de-, dediğim gibi bu yayınla beraber dilerseniz, e, yılbaşı kampanyamızdan da faydalanabileceksiniz. Ve tabii birer tane de şöyle, e, kanallarımızın adı altta varken birer tane dedim ama nereye bağlayacağımı şaşırdım. Beğeni isteyecektim. E, birer tane böyle ayrı ayrı atabiliyorsanız hem Mert'in yayınına gidip hem bu yayına, e, sizlerden güzel beğeni desteği bekliyoruz. Kanallarımızın dediğim gibi adları da yazıyor. Basketbol Sanatı sevgili dostumun günlük N B A içerikleri oluyor. Onu mutlaka N B A yayınlarını takip edin. Abone olmayı unutmayın. Yine Adamın Gol Diyor T V'de abone olursanız çok memnun olacağımızı söyleyelim.
Ben seni çok güzel övüyorum vallahi da sen öyle dümenden geçiyorsun yani.
Söylerken aklımdan geçti lan dedim. Şimdi bu çocuk beni bir dakika övüyor lan dedim. Bunu, e, yayın, bunun dedim, yok yok bunun dedim yayından sonra
Hakikaten bu arada. Ya şu an şaka yapıyorum tamam da son böyle bu sezon falan her yayında bir, bir dakika, bir buçuk dakika atıyorum yani.
bunun dedim yayından sonra acısı çıkar ama yayın sonrasında kalmadı. <chuckles>
<laughs> Ya şaka yapıyorum da.
İçimden dedim bunu yayın, yayın sonrası acısı çıkar diye. Yok şaka bir yana gerçekten, e, ya zaten hep söylüyorum.
Yok yok. Hakikaten şaka yaptım ya, uzatmayalım. Yok yok tamam. Hani lafı da ağzına tıkmış gibi olmasın da. E, dedin zaten ya, yeterli. Ben abartıyorum. Şey, e, kendi yayınlarımda biraz daha uzun uzat-, böyle uzatıyorum falan.
Ya sonuç olarak sevgili dostlar, Basketbol Sanatı'na abone değilseniz abone olun. E, yayınlarını mutlaka takip edin. Zaten N B A kaynaklı yani Türkiye saatiyle geç saatlerde o akşama doğru yapıyor yayınlarını. Yani bir şey gibi oluyor. Bu kapanış büfesi gibi oluyor. Yani böyle geceyi bitirirken kimisi işkembeciye gider, kimisi bir sosis yiyeyim der. Hakikaten öyle.
Ben işkembe satmıyorum ya.
Evet, sen daha çok böyle fast food, Amerikan tarzı, e, daha pratik yemekler üretiyorsun. Dedik ve ilk maçımıza hemen geçelim hazırsanız Eurocup'la. Tabii Eurocup'tan tek maçımız, benim yorumlayacağım mücadele. Neptunas'ta, Litvanya temsilcisi Neptunas'ta Venezia, e, İtalyan takımı, Venedik, e, ekibi karşı karşıya geliyor. Tabii, e, bu maçla ilgili şöyle önemli detay var. Şu anda iki takım da beşer galibiyetle ve altıncı basamağın, ki altıncı basamakta da playoff açısından değerli, altıncı basamağın birer galibiyet altında bulunuyorlar. Yani Aris altı galibiyetli bu grupta. Manresa yine İspanyol takımı altı galibiyetli. O yüzden mutlak kazanılması gereken bir maç. Ee, tabii biraz daha Venezia işte daha, e, yüksek bütçeli vesaire biraz daha iyi kadrosu olan bir takım ama tabii Litvanya takımlarıyla, özellikle Litvanya'da oynamak çok kolay değil. İki takımın da galibiyete ihtiyacı olduğundan ben çok çata çat, çok kıran kırana yakın mücadele bekliyorum ve hani böyle hakikaten all-in bir karşılaşma. İki takım da varını yoğunu sahaya koyacağı ve, e, başlangıçla beraber de hızlı tempolu, e, bir karşılaşma beklentim var burada. Şutlar da bence iyi atılırsa yüksek skora çıkacaktır iki takımın desteğiyle karşılaşma. Ben ilk yarıdan da bunun gerçekleşmesini bekliyorum açıkçası. Hızlı başlangıç maçtaki, e, genel beklentim, analizim. O yüzden ilk yarı seksen altı buçuk üst olacak buradaki değerlendirmem, tercihim, sizlere önereceğim tercih. bir kırk dokuzluk oranı var. seksen yedi sayı veya üzerinde bir başlangıç bekliyorum karşılaşmada.
Diyelim ikinci maçımıza geçeceğiz. Bu da benim <laughs> yorumlayacağım bir karşılaşma yine. Ondan sonra da Mert'in üç tane üst üste maçı var. Yani bu iki maçta bana, sonraki üç maçta da Mert'e doyamayacaksınız önümüzdeki dakikalarda. Ee, yine ben çok hızlı bir değerlendirme yapacağım. Tabii çok sıkışan bir fikstür özellikle Euroleague takımları için. İşte Valencia birkaç gün önce e, lig maçına çıktı. Diğer takımlar Euroleague maçı yaparken o yıl, e, yılbaşı kaynaklı. Öncesinde bir lig maçı oynamıştı. Onun öncesinde işte çift maç haftası vardı vesaire. Yani Euroleague takımları dediğim gibi şu anda epey fiziksel olarak e, yıpranmış durumda. E, Bilbao da tabii aslında Avrupa oynuyor. FIBA Şampiyonlar Ligi oynuyor ama bir süredir FIBA Şampiyonlar Ligi fikstürü tatilde olduğundan tek kulvarda mücadele ediyor. E, bu da tabii işine gelecektir. Yani sıkışık fikstürden geçen Valencia'yı bir de iç sahada oynuyorken bence biraz zorlayacaktır Bilbao ki e, yani futboldaki e, o klasik San Mames deplasmanından basketbolda çok bir fark yok. Onu söyleyebilirim. Yani basketbol zaten Avrupa basketbolunu takip eden izleyicilerimiz onaylayacaktır.
Takımın şerefi yok.
Neyi yok?
Pardon. <chuckles> Pardon.
Birine oradan küfür ediyorsun arkada ama. Neyse. Ee, Bilbao dediğim gibi zor bir deplasman.
Özür dilerim.
San Mames'te olduğu gibi, tıpkı futbolda olduğu gibi basketbolda da iyi bir tribüne oynuyorlar. Ee, Valencia tabii tempolu oyunuyla, daha kaliteli kadrosuyla kazanabilir. Geniş rotasyonuyla ama ben Bilbao'nun biraz dediğim gibi işleri zorlaştırmasını bekliyorum. Bence maçın içinde kalacaktır ev sahibi ekip. O yüzden artı dokuz buçukluk handikaptan burada maç sonu bir diyeceğim. bir kırk birlik oranı var. Yani dokuz sayı veya altında bir farklı da Bilbao maçı kaybetse tercihimiz kazanacak. Maçı zaten kazanırsa bir sürpriz yapıp yine tercihimiz kazanmış olacak diyelim. Hemen e, temsilcimiz Fenerbahçe'nin maçı için Mert'e dönelim. Biliyorsun abi bu biraz e, Fenerbahçe'nin tarihsel olarak zorlandığı bir deplasmandır. Zaman zaman ters gelir. E, bu seneki beklentin ne? Yani be- benzer bir durum bekliyor musun yoksa Fenerbahçe'den net bir galibiyet mi bekliyorsun? Biraz çünkü arada fark var gibi bu sene.
Tabii, tabii. Yani de, başta da söylediğin gibi Fenerbahçe'nin her zaman şu an tabii ki bütçeler arasında bayağı bir fark var ki Fenerbahçe bunu sahaya yansıtmakta, e, zorlanıyor. Hani maçları tabii kazanıyor bir şekilde, formda şu anda ama, e, yani maçların çoğunu son toplarda falan böyle kazanıyor. E, o güveni çok, e, verdiği söylenemez ama tabii ki, e, Fenerbahçe adına gelişen, yani özellikle sezon başına göre gelişen ana, e, sorunlardan biri veya düzelen ana sorunlardan biri, e, savunma. Savunmaya bayağı iyi yapmaya başlayan bir Fenerbahçe var. Özellikle tabii iç sahada bunu, e, çok daha iyi uyguluyorlar. Baskonya tarafında Baskonya, e, o da Fenerbahçe'nin tam tersi olarak, e, pardon, Fenerbahçe gibi, e, sezona çok kötü başlamıştı. E, bütçe de tabii ki küçültüldüğü için işte son yıllarda, e, oyuncuların da kalitesi düşük son işte alınan vesaire ama, e, işte birkaç oyuncunun işte şutör Luwawu-Cabarrot olur, e, Trent Forrest gibi isimlerin, e, formunu artırmasıyla beraber, e, Baskonya biraz daha top oynamaya başladı. İşte son hatta N B A patentli bir, e, Eugene Omoruyi diye bir oyuncu aldılar böyle. Çok kısa ama işte beş numara falan böyle bir oynamaya çalışıyor. E tabii o Kyle Hines etkisini yaratmıyor ama, e, onun böyle bir çok kötü, hani Temu versiyonunda diyebiliriz.
E, biraz daha ama toparlanmış bir görüntü veriyorlar. Çok daha hücumda verimli bir, e, takım görüntüsündeler işte. Onu da söylemiş olayım. E, altı galibiyet, on iki mağlubiyeti var Baskonya'nın. Fenerbahçe ise on bir galibiyet, altı mağlubiyette Euroleague'de şu anda. Ben yani şöyle çok, e, kolay bir maç beklemiyorum. Fenerbahçe belki kazanabilir ama çok kolay olmayacaktır. Baskonya iç sahada temposuyla Fenerbahçe'yi yoracaktır. E, Fenerbahçe deplasmanlarda o iç sahadaki savunmasını Mutlu da tabii buna bu, bu yani durum hakim. E, konuştuğumuz konulardan biri. İç sahadaki o savunmayı, e, deplasmana uyarlamakta zorlanıyor. Ben Baskonya'nın kendi sahasında düşük skorda kalmayacağı kanaatindeyim. E, Fenerbahçe maçı yense de yenilse de ki yani umarım yener tabii ki ama e, Baskonya şutörleriyle, temposuyla, e, kendi baremini bence ki düşük açılmış biraz Baskonya'ya ayıp edilmiş bence. E, geçmeye aday. Baskonya elli, elli sayıda falan kalıyormuş. <laughs> E, ev sahibi seksen buçuk sayı üstü iddaa nokta com üzerinde bir elli ikilik oranı var. Yani seksen bir sayı ve üzerine ulaştığı an Baskonya bu tahmin kazanmış anlamına gelir. E, bu kadar efendim diyelim. Bir sonraki maçımıza hemen şöyle tıklatayım. Heh, sağ olasın. E, Almanya Ligi'ne geçiyoruz. Almanya Basketbol Ligi'nde Würzburg kendi sahasında Hamburg kuleleri, yüksek yüksek kulelere kız vermesinler demişler. Hamburg Kulesi de bunu ciddiye almış. Ee, yani iki takım arasında bir takım cennet, bir takım cehennem gibi. İki takım arasında çok an itibariyle inanılmaz bir güç farkı ve form durumu, e, kutuplaşması, kutubu var. E şöyle, Würzburg hem tabii Avrupa'da da mücadele ediyor Hamburg gibi ama e, bu senenin en başarılı takımlarından biri. Almanya Ligi'nde de zirveye oynuyorlar. İşte Bayern Münih tabii ki yani rakipsiz durumda ama, e, onun arkasında hemen Alba Berlin'le beraber ikinci sırada yerini almış durumda. E, handikap, e, düzeltiyorum, e, averaj avantajıyla Würzburg. Hamburg ise Avrupa'daki, e, rezalet gidişatını ligde de sonuçta değiştire, değiştiremiyor diyelim. E, onlar ligde şu an küme düşme, e, spotunun, küme düşme potasının içerisinde. E, son tabii ki yani bir iki ekleme yapıldı oyun kurucu pozisyonunda, biraz bir, bir, birkaç maç hareketlenme yaşadılar ama son maçlarda yine özellikle işte, e, beraber yine yayın yapmıştık benim kanalımda Basketbol Sanatı'nda. Bahçeşehir deplasmanında bir, e, hafta içinde maçı vardı Hamburg'un. On üç buçuk handikaptan mı vallahi işte bir önermiştim. E, maç yirmi yedi sayı farkla, pardon zaten otuz yedi sayı farkla bitti ki Bahçeşehir biraz daha ciddi alsa böyle kırk elliye falan gidecekti. O kadar böyle ezdi geçti. Tabii ki çok yani Bahçeşehir bir, e, yanlış oldu. Würzburg bir Bahçeşehir kadar tabii ki güçlü bir takım değil ama iyi bir iç saha takımı, iyi savunma yapabilen bir takım. E, Almanya Ligi'nde iyi savunma yapabilen bir takım görmek zordur. E, Würzburg bunu iyi uygulayabilen bir takım. E, ben Hamburg'u durdurup, e, maçın yani ilk yarısı itibariyle farkı açıp kazanacaklarına inanıyorum. O yüzden ilk yarı bahisi, e, benim önerim olacak. İlk yarıdan ev sahibi Würzburg'un mesajı verip sen bir dur bakalım deyip, e, Hamburg'u geçmesini bekliyorum. İlk yarı eksi dört buçuk handikaptan bir iddaa nokta com üzerinde bir elli birlik oranı var. Minimum beş sayı fark bekliyorum ilk yarı özelinde.
E, yani hatta çift haneye bile çıkabilir bence. Biraz tabii ki önemli olan bu hususta Würzburg'un maçı ciddiye alması ki alacaktır bence. Çünkü ligde son e, maçını kaybetti. E, o yüzden e, seri galibiyetlere devam etmesi gerekiyor diyelim. Bir sonraki maçımıza geçelim hızlı hızlı.
Peki bir şey soracağım abi sana.
E, Real o zaman dönelim.
Çok kısa. Ee, Würzburg ilk yarı beş veya üzeri bir fark yapmışsa kırk dört sayı bulmuş mudur maçta ilk yarıda?
Heh. Tricky question bulamamış olabilir biliyor musun?
Yani rakip mi düşük skorda, rakibi mi düşük skorda kalmasından çekiniyorsun?
Ya Hamburg çünkü çok kurursa Würzburg'un da böyle çok kuruyan takımlara karşı ya tabii ki elliyi de geçebilir aslında. Çünkü Hamburg tempolu da bir takım aynı zamanda ama çok kurursa böyle biraz hafif de tıraşlayıp otuz sekiz yirmi yedi falan da bitebilir yani.
Anladım. Anladım. Yani genel maçta düşük skor, yani düşük skorlu başlangıç olabilir. Çünkü ev sahibinde ilk yarı baremi kırk üç buçuk, yani böyle, e, kırk altı buçuklardan falan açılmamış. O benim dikkatimi çekti ama tabii onun da belli başlı sebepleri var. Yani Würzburg'da kolay kolay maç başına doksan doksan beş vuran bir takım değil.
Ya inanılmaz öyle tabii tabii çok yüksek skor bulabilen takım da değil.
Onun da etkisi var diyelim. Ağzına sağlık, hemen üçüncü maçına geçelim senin. E, skor sorumuz aynı zamanda. Onu da istersen sözlerin başında bir hatırlatarak maçı da yorumlarsan seviniriz.
Onu tanıtırım ben aynen. E, aynı zamanda sağ olasın dostum. Tahmin yarışmamızda da ev sahipliği yapacak sahne olacak. Real Madrid kendi sahasında Dubai'yi ağırlıyor. Bu iki takımın bu arada çok enteresan bilgi paylaşayım. Tarihte oynayacakları ilk maç olacak, evet. Çünkü Dubai diye bir takım zaten olmaması gerekiyordu ama işte para sağ olsun. Doların yeşili dünyanın her yerinde her kapıyı açıyor. Ama tabii ki tebrik ediyorum, ediyorum kendilerini. E, güzel böyle tempolu, işte, e, göz zevki de veren bir basketbol takımı oluşturdular. E, keyif de veriyor. İzlemesi de zevkli. Çok güzel. E, bir anda böyle para saçıp en iyi oyuncuları mesela Hapoel Tel Aviv isime gitti. En iyi oyuncuları getirmeye çalıştılar. Dubai bunun biraz daha böyle Brighton gibi futboldaki örneğini böyle biraz daha Moneyball gibi. Daha işte isim olarak geride kalan ama aslında çok verim verebilecek e, kaliteli oyunculara gittiler. E, katkısını da e, bir hayli alıyorlar. Aslında bir maç yorumu oldu bu. Ben böyle almışken devam edeyim. Tahmin yarışmasını ben e, bu maçın yorumunu <laughs> devamında paylaşayım. E, dokuz galibiyet, dokuz mağlubiyeti var Dubai'nin. Son maçlarda ama formda olduğunu söyleyeyim. Yani Anadolu Efes deplasmanında kazandılar. Önceki hafta işte iç sahada Bayern'i yenmişlerdi. İç sahada bir Maccabi de, e, Maccabi Tel Aviv'e kaybettiler ama yani Maccabi'nin de son haftalarda e, yeni transferlerle beraber böyle iyice bir N B A takımına dönüştüğünü ve N B A temposunda oynadığını düşünürsek e, kabul edilebilir. Adriyatik Ligi'nde zaten iyi gidiyorlar. En son haftada e, iç sahada Milano'yu yine çok rahat geçtiler. İşte takımın en iyi oyuncusu bildiğiniz gibi yani McKinley Wright acayip oynuyor ki e, bir sürü de sakatları var işte. Dzanan Musa bir türlü dönemiyor. Petrushev bu arada fena oynamıyor. İşte pota altında Kabengele, e, o da eski bir Venezyalı. Venedik'ten geldi. E, yani işte Shaquille O'Neal gibi bir performans veriyor falan böyle. Hatta bir Fenerbahçe deplasmanı vardı onun. Bayağı böyle double double yapmıştı. E, iyi bir takım.
Tempoyu seven, güzel basket, güzel basketbol oynamayı seven bir takım McKinley Wright'ın önderliğinde. Real ise e, son haftalarda biraz daha kendine geldi. Tabii hala işte deplasman sorunları, deplasman fobileri devam ediyor ama iç sahada belli bir basketbol tempoları var. Belli bir doğruları var. Kampa, yani kadro da aynı. Biraz tabii kadronun da sorunları var artık. Yaşlı bir kadro, üretkenlik düşük vesaire, dış şut e, zor buluyorlar çünkü işte tam şutör diyebileceğimiz o eski Jaycee Carroll hamurundan kimse yok. Yani Hezonja net bir şutör değil, Campazzo net bir şutör değil. İşte Asvel'den gelen Theo Maledon zaten hiç şutör değil. Arada atıyor ama yani adamın şut stili bile hani Allah'lık yani öyle ben şansa sokuyorum bak atsam bile hani şansa giriyor bu toplar falan diye bağırıyor adam. E, ama belli bir tempoda oynuyor Real. Oynayacaktır. E, Dubai'de bunu eşlik edecektir bence. Maçın ilk yarısında ben yüksek skor bekliyorum bu maçta. İlk yarı seksen dört buçuk sayı üstü benim tercihim olacak. Yani ilk yarıdan minimum, ilk yarı tamamlandığında ilk yirmi dakika sona erdiğinde minimum scoreboard'da toplam seksen beş sayı göreceğimizi düşünüyorum. seksen dört buçuk üstü ilk yarı iddaa nokta com üzerinde bir kırk yedi efendim orana sahip. Çok kısa e, tahmin yarışmamıza ev sahipliği yapıyor efendim bu maç. Bu maçta toplam kaç sayı çıkacak size sorumuz budur. Maç bittiğinde iki takımın attığı sayıları topladığınızda işte yüz yetmiş mi, yüz altmış iki mi, yüz seksen altı mı? E, hiç fark etmez. E, yorumlarınızı bekliyoruz. Herkesin tek bir yorum hakkı var. E, yorumlarınızı atın. Çünkü niye atmanız gerekiyor? Onu da söyleyeyim. E, hem basketbol sanatı bendeniz hem de Adamın Gol Diyor T V. E, ikimiz de efendim, ikimizin de yurt dışı iddaa gruplarımız var. E, du-, yani eğer tabii yorum atarsanız ve o yorum, e, ya tam tutarsa ya da işte en yaklaşan kişi olursanız o yorumla beraber, e, size efendim bir hafta boyunca tamı tamına iddaa gruplarımızda misafir edeceğiz. Hem Adamın Gol Diyor T V hem basketbol sanatı olarak tabii birden fazla kişi de olabilir. Yani bakarsanız atıyorum seksen, şey, e, yüz altmış beşte biter. beş kişi yüz altmış beş yazmıştır. O zaman beş kişiyi birden almak zorunda kalırız gruba. Ama tabii böyle olmuyor genelde. Sadece olay açıklaması için efendim böyle bir örnek verdim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Destek yorumlarınızı da bekliyoruz. Maçlara dair fikirleriniz olur efendim. Hiç fark etmez. Bekliyoruz ve, e, programda bana ayrılan bölümün sonuna geliyoruz. Ben, e, Mutlu'ya
Tam gelmiyoruz. Neden gelmiyoruz biliyor musun?
gelemedik.
Bu maçın, e, bu maça paylaştığın tercihi video kuponunu almak ister misin? Yoksa fa- farklı, yoksa farklı bir tercih mi koymak istersin?
Ya işte niye? Baskonya ev sahibi seksen buçuk olsun.
Hadi ya. Dur onu o zaman işaretleyip söyleyeceğim.
Tabii.
Ben de, e, Neptunas Venezia'yı koyacaktım çünkü. Tam böyle bir ilk yarı ikilisi, tam böyle bir ilk yarı ikilisi çıkacaktı ama sen dedin ben bir kılçık atayım.
İlk yarı seksen altı buçuk üstü.
Şimdi onu işaretletiyorsun bana. Canın sağ olsun. Baskonya Fenerbahçe'nin de sevgili dostlar.
Zor bir şey mi sanki?
Baskonya Fenerbahçe'nin de ev seksen buçuk üstü bir elli iki.
E, Neptunas Real Venezia ilk yorumladığım maçta benim bir kırk dokuz. E, ilk yarı, e, seksen altı buçuk üst olarak iki yirmi altılık bir video kuponu ikilisi çıktı buradan. Ya isterseniz, e, bizden de, çünkü bunu çok soran, rica eden dostlarımız oluyordu.
Tabii.
Onları da yayınlarımızda kırmamaya çalışıyoruz.
elli T L'lik bir kupon yaparsanız yüz on üç T L gibi bir şey veriyor tahmini. Yani bir tavuk döner falan yiyebilirsiniz. Eee, Hatay usulü bu arada, Hatay'da değilseniz eğer Hatay usulü yemenizi böyle büyük şehirlerde tavsiye etmem. Yani ç-, çorbalı döner. Domates çorbalı döner. Hiç sevemedim.
Evet.
Eski usulcüyüm ben. Yani döner dediğin et ayrı ama yani tavuk döner dediğin çok severim ki.
Ben
Çok da yerim. Yeşilli olur belki. E, patates tercihidir. Biraz da turşu. O kadar. Başka bir şey olmayacak. Ketçap mayonez de olmayacak.
Ben de.
Tavuğunun tadını alacaksın.
Mümkünse de şey olacak ya. Mümkünse de tombik ekmeğe yapılacak ya. Tombik ekmeğe çok.
Ha evet. O, o da güzeldir. Tabii tabii. Pide ekmeğini.
O konuda hemfikiriz seninle.
Afiyet olsun. Ağzımın suyu da aktı. Sen de açsın bildiğim kadarıyla.
Video ikilimizde paylaşmış olduk. Diyelim, e, son maçımız Bayern Münih, Maccabi. Tabii Bayern'de önemli bir gelişme. E, takımın genel menajeri Marko Pešić, e, dedi ki biz bir halt ettik. E, Gordon Herbert hocayı gönderdik. Kimseyi de bulamadık yerine. Baba sen gel dedi ve babası Stevislav Pesic, e, yaklaşık seksen yaşında tekrardan bir Euroleague takımı almış oldu. Tabii şaka bir yana gerçekten değerli bir koç. Avrupa basketboluna damga vurmuş önemli koçlardan biri ama tabii bu seksen yaşında olduğu gerçeğini, yani seksen değil tabii tam ama yetmişli, yani yetmişlerin seksene bakan, e, kısmına yakın bir koç. Yani güncel basketbolun ne kadar içinde olup olmadığında biraz Eurobasket'te Sırbistan'ı, e, yönettiği şekilde görmüştük. Yani hani Nikola Jokic'ten bile neredeyse çok verim alamamıştı orada. Yani zaten bu tarz koçların man management'ı yapması da, yani özellikle yeni kuşak oyuncularla anlaşması çok kolay olmuyor. O yüzden ben kendi adıma Euroleague özelinde tabii ki Almanya Basketbol Ligi biraz daha farklı bir düzey. Orada Bayern yine işini götürebilir, Peşiç'te de götürebilir ama Euroleague bazında ben çok iddialı değilim yani Bayern konusunda. Ben çok bir şeyin değişeceğini, e, düşünmüyorum açıkçası. E, Maccabi ise diğer taraftan kazanarak devam ediyor. E, yine yaptıkları takviyelerde önemli sonuç vermeye başladı ve önemli bir galibiyet serisi içerisindeler. Ya ben bu şartlar altında biraz daha maçın deplasmanda da olsa Maccabi'ye, e, baktığı kanaatindeyim. Tabii tempolu bir maç da olabilir. Bayern'de çok fazla kaybedecek bir şey kalmadı. İç sahada oynuyorken tempo yükseltmeye çalışabilir. Tabii Pesic bilmiyorum. Pesic'te ne kadar olacak ama ben konuk takımın burada sayı baremine yöneldim açıkçası. Yani maç nasıl giderse gitsin Maccabi'nin, Maccabi'nin ben iyi bir hücum performansı, e, ortaya koyabileceği kanaatteyim karşılaşmada. O yüzden deplasman seksen dört buçuk üst olacak buradaki tercihim. bir kırk dörtlük orandan maçı da kazanmasını bekliyorum açıkçası Maccabi'nin, onu da söyleyeyim.
Bu da güzel bir tercih biliyorsun. Normal tercihlerini çok beğenmem senin. <laughs> Neyse şaka bir yana ama güzel bir tercih.
Tamam, zaten Senin ben evet bir şeyi kolay kolay beğendiğini görmem ama senden övgüyü aldıysak, senden övgüyü aldıysak iyi.
Estağfurullah. O, o sensin falan diye birbirimize giriyormuşuz yayında. Yeni yılın ilk programında birbirlerine girdiler falan diye.
Dedim. Dediğim gibi, e, minimum seksen beş sayı bekliyorum. Yani Maccabi'nin düşük skorda kalmayacağını düşündüğüm ve aynı zamanda da kazanmasını beklediğim bir karşılaşma diyelim. Evet, bu şekildeydi. E, yayınımız on yedinci bölümümüzün Euroleague Gurmeleri programımızın, serimizin on yedinci bölümünün sonuna geldik.
Allah iyi bitirdik. altı maç yirmi dakika.
Evet, sonuna gelmiş olduk. E, önümüzdeki hafta basketbol sanatından devam edeceğiz. Valla çift maç haftası mı bilmiyorum ama, e, muhtemel öyle olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor.
E, bir sende bir bende yaparız işte.
Önümüzdeki hafta. Evet, önümüzdeki hafta yine basketbol sanatında ilk programımız olacak. Teşekkür ediyoruz izlediğinizden dolayı. Çıkmadan beğeni unutanlar varsa, beğeni bırakmayı unutan dostlarımız varsa şöyle beğeni rica edelim. Kanallarımızın adı sol altta yazmakta. Sevgili dostumun kanalı Basketbol Sanatı. Mutlaka bakış atın, mutlaka abone olun. Adamın Gol Diyor T V'desiniz şu anda. Buraya da abone değilseniz abone olursanız memnun olacağımızı söyleyelim. Yayınımızın başında çok kısa yine yılbaşı kampanyamızdan bahsettik. Ondan da dilerseniz, e, faydalanarak, yani son kez zaten bu yayınla beraber faydalanabileceksiniz diyelim. Bol şans diyoruz kuponlarınızda. E, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kapanış için ben sözü Mert'e atarak, e, üzerimdeki sorumluluğu bırakayım.
Svetislav Pesic'in son yönettiği kulüp olan Barcelona'yı iki bin yirmi yılında bıraktığını da söyleyelim. Yani beş senedir bu adam aktif bir kulüp.
Ante Tomic falan vardı değil mi o zaman? Ante Tomic forma giyiyordu o zaman, o zaman Barcelona'da.
Varmıştır herhalde tabii, tabii. Eee, beş senedir bu adam aktif kulüp çalıştırmıyor. Çalıştırdığı Sırbistan'ın da tabii ki halini gördük yani Eurobasket'te. Eee
Tomic üzerinden şey yapıyordur. bin dokuz yüz seksenler pick and roll'ü falan oynatıyor.
E tabii canım, Tomic'in işte on sekiz saniye süren şeyleri, e, post oyunları, ağır ağır böyle bir, e, basket.
Abi kaç yaşında? Bak, ciddi soruyorum. Bakabildin mi yaşına bir yandan?
yetmiş altı.
yetmiş altı değil mi? Yani seksene daha yakın işte. Yani yetmişe yakın olduğundan daha yakın seksene. Ya tabii şöyle bizim de mesela çok
Yani sendeki bu yaşlı düşmanlığı ne be kardeşim?
Tam onu diyecektim.
Ölsün de rahatla adam ya.
Kendimi Hayır, kendimi haklı çıkarmak için şunu diyecektim.
Adam
Bizim de mesela böyle emekli, işte çok kaliteli, e, yetmiş yaş üzeri izleyenlerimiz var. Tabii bu şöyle anlaşılmasın yani. Her, hayat işte yetmişten Hayır, hayat, hayat yetmişten sonra bitiyor gibi anlaşılmasın ama orada hani gün, güncelliği de biraz yakalamak, hani o old school'u kaybetmeden güncelliği de yakalamak önemli.
Onları da mı sevmiyorsun? <chuckles> Böyle iyice böyle, kadın programı. <chuckles> Tabii canım.
Bunu yapabilen çok az isim var yani. Gerçekten sporda mesela ben bir şeyi hatırlıyorum. Ee, fut-, ba-, futbolda Jupp Heynckes'i hatırlıyorum. O Bayern'in, e, o genç, genç o zaman mesela Toni Kroos'lar falan gençti.
Tabii.
E, o kadroyu, Alaba'yı falan çok iyi yönetmişti mesela. O man management'ı çok iyi yapmıştı. O zaten tabii çok özel bir teknik direktördü.
Don Carlo.
Ya Don Carlo tabii biraz daha farklı. Don Carlo, e, Yani tam o şeyde değil.
Tam olarak öyle bence. Yani adamın
O yaş skalasında değil ama.
Ama şöyle yani tamam s- yetmişlerinde falan seksenlerinde değil de yani adam, e, yani do-, Carlo Ancelotti hakkında mesela ilk olarak hani ho-, yönetim tarzı hakkında ne dersin? Yaptığı en iyi şey man management, adam yönetimi dersin.
Kesin, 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 kesin.
Yani jenerasyonlar değişiyor.
Yani evet. Kesin.
Hani o değişen jenerasyonlarda bile hep e-, iyi adam yönetmeyi başarıyor. Hani demek ki, e, bu hani bu konuda hakikaten kendini update edebilmiş, güncelleyebilmiş.
Kesin.
Hani o bakımdan, e, hoşuma gidiyor. Bu saatten sonra tabii ki yani ya çok yaşlı değil ama hani bir daha atıyorum Real Madrid, ne bileyim Barcelona o yerde bir kulüpte çalışmayabilir. Ha çalışabilir yani ama bakalım zaman gösterecek.
Yok dediğim gibi yani önemli olan, e, yaş değil, hayatın içinde kalabilmek, o şeyi, tutkuyu kaybetmek. Yani Peşi'te belli o tutku var ama güncellik konusunda, o update konusunda ben biraz dediğim gibi şüpheliyim. Zaman gösterecek belki de.
O tutku var, sadece bisküvi olarak var tutku yani başka
Ya belki de zaman gösterecek. Belki de adam şimdi on maçta yedi galibiyet alacak. Bilemeyiz. Spor bu tabii ama. E,
Alırsa artık bir özür dilersin abi yayında vallahi herkesin ya izleyen yaşlı dostlarımızın da huzurunda.
alırsa tabii canım. Alırsa böyle şey gibi, Güngören baklavası, Recep İvedik gibi bir <chuckles> elime alıp kapısını çalarım. Evet, e, son iki üç dakikada biraz goy goy yapmış olduk. Teşekkür ediyoruz izlediğinizden dolayı. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.